Evet, tekrar canlı yayına bağlandık. Şu anda Fatih Mühürdar'ın tekrar bağlanmasını bekliyorum. Gerçekten sohbetin tadına doyamadık. E, vakit de su gibi aktı geçti. E, o yüzden e, bir biraz daha devam etme kararı aldık. Kendisi de yayına katıldığı anda hemen programa devam edeceğiz. Evet, sevgili Fatih Mühürdar'ın katılmasını bekliyorum şu anda tekrar. Bu arada Sariye Tükel, Orhun Taşyürek, Gizem Yıldırım, ee, sanırım Şükran Kutlu, Tülin Tükel, e, Natna Ak diye kullanıcı adıyla katılanlar var. Hoş geldiniz diyelim. Fatih Mühürdar'ın e, tekrar katılmasını ben yayına bekliyorum şu anda. Sohbet tabii çok hızlı ilerledi. Herhalde bir iki dakika içerisinde gelecek. Evet. Olcan Az, hoş geldin sen de. Bir saatlik sohbetimiz oldukça hızlı geçti Fatih Mühürdar'la. Gerçekten e, müthiş hikayeler anlattı. E, o yüzden daha soracağımız sorular da bitmediği için evet, şimdi Fatih Mühürdar'ı tekrar yayına...
Evet hocam, tekrar merhabalar.
Evet, te- tekrar merhaba. Ee, ya o kadar o kadar güzel geçiyor ki gerçekten zamanın nasıl geçtiğini e, ben anlamadım açıkçası.
Tekrar.
Şöyle bir saate bakayım dedim.
Aynen.
E, baktım ki bir dakika kaldı. E, vallahi ağzına sağlık Fatih abi. Yani o kadar güzel şeyler anla- an- anlatıyorsun ki e, tadına doyum olmuyor yani, öyle söyleyeyim.
Ben teşekkür Yalnız e, yüzde otuz dört kalmış şarjım. Taktım.
Tamam.
E, yine de bitiş olursa, kesilme olursa kusura bakma diyeceğim.
Yani yok, e, e, estağf-, estağfurullah, estağfurullah zaten şu anda hani çok e, uzatmamıza da gerek yok.
Şöyle bir daha bakayım. Yüzde otuz beşte.
Hem seni de yormayalım abi fazla. Sadece bir, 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 birkaç tane soru vardı.
Estağfurullah, estağfurullah.
E, onları da cevaplayayım demiştin. O yüzden zaten e, yayını kestik ve tekrar devam edelim dedik. Çünkü süre
Çocukluğumuzda güzel bir reklam vardı. Diyordu ki haydi sor sor sor. Çayda kahvaltıda yenir. Acaba ne?
<laughs> nedir nedir?
Ya reklamlar da güzeldi be eskiden. Güzel şarkıları vardı.
Evet. Aynen aynen.
Evet.
Abi peki şimdi o sorulardan hemen bir tanesini sorayım. Ee, günümüz komedyenleri, kadın erkek komedyenler hiç fark etmez. Genç kuşak komedyenleri nasıl buluyorsun abi?
Valla e, mesela bu B K M'nin yetiştirdiği çocuklar, gençler zehir gibi. Hepsini çok beğeniyorum. Gerçekten çok güzeller, çok iyiler. E, Yasemin Yalçın'ı çok beğenirim ben. Yasemin Yalçın e, hakikaten e, son yıllarda e, daha doğrusu Yasemin e, bu kadın mukallit diyorum, mukallit yani taklit yapabilen, kılıktan kılığa girebilen e, gerçekten e, Türkiye'nin yetiştirdiği en önemli kadın sanatçısı.
Evet. Bakırköy'de açtı şimdi.
Demet Akbağ'ı beğenirim mesela kadınlardan. Zaten Perran Kutman bir klasiktir, o eskidir.
Evet.
Ondan sonra e, benim zamanımda işte yeniler derken eskileri de mesela anmak isterim. Ben eski kadın komedyenlerden Şaziye Moral mesela vardı. Allah rahmet eylesin.
Evet.
Ondan sonra Halide Pişkin. Ben onlara da yetiştim. Yani dört yaşımdan itibaren e, çok şeyleri hatırlayabiliyorum. Yani Matrak kardeşlerden sonra e, Balarısı Ahmet'le Özdemir vardı. Balarısı Ahmet'le Özdemir şöyle bir sloganları vardı.
Evet.
Ahmet pabucu yarım çık dışarıya oynayalım. O da derdi ki Özdemir pabucu tamam annem evde oynayamam derlerdi. Hemen tabii biz radyoda kendi hayalimizde canlandırıyoruz. <laughs> Onlar böyle değişik şeyler yapardı. Yine akordoni, akordoni, akordon, akordeon çalan bizim sevgili ustamız vardı. Ee, o e, renkli güzel böyle programlar yapardı. Ondan sonra yani e, Muzaffer Hepgüler vardı. Ondan sonra işte yine İsmail Dümbüllü'nün ekibi oyunlar oynardı e, şeyde. İşte o geleneği e, getirip de sürdürebilen e, Mukallit olarak e, Ata Demirel'i beğeniyorum. Yani mu, Ata Demirel de kılıklara girebilir. Biraz da zayıflasa daha bütün kılıklara girecek ama biraz kilo vermesi lazım. Çünkü şişmanlamak <laughs> kolaydır. Şimdi mesela bana gomu ver.
Evet.
Gom, krep, ondan sonra e, makyaj malzemelerini ver. Ben sana bir saat sonra Müslüm Gürses olurum. Çünkü plastik makyajı öğrendim. Plastik makyajı e, bizim Georgie kardeşimiz vardı.
Harika.
Georgie yapardı.
Georgie. Evet.
Ama ondan önce de Cemal Gonca. E, e, Yeşilçam'ın makyaj ustasıydı. Aynı zamanda oyuncuydu. Allah rahmet eylesin. Onunla beraber H B B televizyonunda ben hem makyajını yap, ö, makyajı bana öğretti, hem de iki sene beraber çalıştık onunla. Yani Levent abi Allah rahmet eylesin, o da kendi makyajını kendi yapardı. Yani e, işte Cem Yılmaz'ı beğeniyorum. Onun tarzı başka. Ata Demirel'in başka.
Evet.
Ondan sonra e, bunun gibi bir sürü genç kardeşlerim var. Ama Yasemin Yalçın her zaman bir numaradır.
Bir numara.
Bir numaradır. Yani e, kılıktan kılığa girebilir. Mesela o e, market sahibini oynuyordu, hatırlıyor musun? Saçı kel falan filan. O ne kadar güzel.
Evet, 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 evet.
Mesela Yılmaz Erdoğan'ın o Bir Demet tiyatrosunda mesela Demet Akbağ'ın çizdiği rolü unutamam.
Rol.
Ama tabii bunların hepsinin hocası Allah uzun ömürler versin, E, Metin Akpınar'dır. Metin abi.
Metin Akpınar.
Metin abi beni bir ara Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu'na istemişlerdi. O zamanlar e, Tamer e, neydi Allah rahmet eylesin, onların yazarıydı. E, Haldun Taner. Haldun abiyle konuştuk.
Haldun Taner.
Haldun abi aldı götürdü beni. Gittik. Ali Yalaz o zaman onların müdürü, sahne müdürü. Ondan sonra Metin Akpınar, Zeki Alasya ilk defa tanışıyorum. Yine yirmi üç yirmi dört yaşındayım. Zeki dedi ki oğlum dedi artık dedi sen dedi geleceksin dedi burada oynayacaksın, tamam mı? Sen dedi çok yetenekli bir çocuksun dedi. Öztürk abinin yanında tamam dört sene çalıştın artık bundan sonra tiyatro. Abi dedim istemez olur muyum? Tamam. Metin dedi ki tamam dedi o zaman dedi yapacak başka bir şey yok. Ama ben ağlıyorum heyecanımdan çünkü ulan Deve Kuşu Kabare bu ne demek ya? Zirve. Yani Maxim Gazinosu'na çıkmış gibisin yani. Fakat
Şan Tiyatrosu'nda yıllarca oynadılar, öyle değil mi? Dev, deve, deve kuşu kabareleri.
tabii ama onların Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu sıra servilerin girişindeydi.
Sıra Selvi'nin girişindeki ayrı. Şan Tiyatrosu'nda da oynadılar.
Evet. Tabii tabii tabii. Ondan sonra ya e, dedi ki Haziran, Ekim aylarında turneye çıkıyoruz. Lan Haziran, Ekim aylarında o zaman ben Edebiyat Fakültesine geçmişim. Tıptan öğrenci olayları bilmem ne falan filan.
İyi bir talebeydim. Hemen yine yüksek bir puan aldım. Çünkü e, sen bana Sahih-i Buhari'yi sor, ben sana anlatayım. Alifatik hidrokarbonları sor, hala kafamdadır yani. Kimya, mimya falan falan, matematik işte integral. O zaman e, şey vardı, türevler vardı, bilmem ne vardı. İşte kosinüs, tanjant, kotanjant. Abi hepsini takır takır yapardım. Mantık, mantık falan. İyiydim yani. İyi, iyi bir eğitim almıştım. Ondan sonra Edebiyat Fakültesi'nde tarihte okuyorum. Fakat Şubat, Haziran ve Ekim ayları bizim üniversite sınavları, vizeleri var. Onlara giriyorsun. Abi dedim, ben dedim turneye gelemem. O zaman dedi sen bu okulu bitir dedi, öyle gelirsin dedi. Tamam mı Metin abi? Ya nasıl üzüldüm? Bak oğlum dedi, üzülmene gerek yok dedi. Sen dedi, bak dedi şu anda dedi genceciksin dedi. Çakıl Gazinosu'nda çalışıyorsun dedi. Fatih MÜHÜRDAR yazıyor dedi. Karşısında da dedi Metin Akpınar Zeki Alasya yazıyor. Demek ki dedi sen bu işi beceriyorsun. Ama dedim hocam sizden bu eğitimi almak isterdim. Burası bir okul. Ama dedi bak dedi şartlar uymuyor. Niye üzülüyorsun?
Ya
Sen dedi benim devamım gibisin. Bak dedi ben dedi bir martı taklidi yaparım dedi. Millet martı uçuyor zanneder dedi. Bir kaplumbağayı yaparım dedi. Millet kaplumbağa gidiyor. Hakikaten de öyleydi. Sen dedi benim devamımsın. Benim ekolümün devamısın. O yüzden dedi hiç üzülme dedi. Sen dedi zaten şovmensin. Yani meddahsın. Devam edersin bu yola. Fakat tabii içimde ukde kaldı. Yani benim için Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu müthiş bir yerdi. Yani kısmet, her şeyin kısmeti var. O da o.
evet, aynen.
Evet. Ama sonra ben Nisa ablalarla yaptım.
Aynen öyle.
Evet, başka ne soru vardı hocam? Bir soru.
Başka e, bu- e, devlet özel tiyatrolar, devlet tiyatrosu, e, onların e, şu andaki durumuyla ilgili e, aldıkları desteklerle ilgili ne düşünüyorsunuz diye bir soru daha vardı.
Vallahi bir şey söyleyeyim. Benim kendi tiyatrom var. doksan sekizden itibaren Fatih MÜHÜRDAR Kumpanyası diye bir benim e, bir grubum var. Oyuncu arkadaşlarım var. O da yıllarca Bakırköy'de oturan İskender Bağcılar. Çok iyi tanırsınız. Hem dublaj sanatçısıdır hem de şehir tiyatrolarında elli yıllık oyuncudur. İskender Bağcılar. Ondan sonra Caner Bilginer, yine o da yirmi yıllık şehir tiyatroları oyuncusu. Eşi Fulya Bilginer. Ondan sonra Alin Yağcıoğlu, bu da yan flüt çalar ve e, İstanbul Teknik Üniversitesi ve İstanbul Üniversitesi'nde kanto ve tango üzerine e, ders veren, caz üzerine ders veren e, çok iyi bir tiyatrocudur. Ondan sonra Hayko Torkaryan, o da Damlalar Orkestrası'nın solistidir. Çok iyi gitar çalar. Benim oyunlarım müzikal oyunlar. O, o yüzden de o müzikal oyunların içerisinde sevgili dostlarımızla birlikte işte mizahı yok başka izahı, benim yazdığım bir oyun vardı, onu oynadık.
Harika.
Ondan sonra Son Meddah diye bir oyunum vardı, onu oynuyoruz.
Onun dışında da Antika Hayatlar diye yine benim yazdığım bir oyunum var. Bunları oynuyoruz. Ama tabii ki kültür merkezlerinde oynuyoruz. Sabit bir yerimiz yok.
Yok.
O yüzden de Kültür Bakanlığı hakikaten şu anda en kötü durumda olan sanatçılar. Yani tiyatro sanatçısı, saz çalan kardeşim, flüt çalan arkadaşım, işte ışıkçısı, sesçisi, efendim o işi organize eden arkadaşlarımız, organizasyonu yapan arkadaşlarımız, tonmeisterler, bütün sanatçı arkadaşlarımız mağdur durumda. O yüzden de eğer buradan sesimizi duyan varsa Kültür Bakanlığı'nın bir an önce bu arkadaşlarımıza, belediyelerin de yardım etmesi lazım.
Evet, aynen öyle.
Yarın bu insanlar bir daha perdelerini açamazlar.
Evet.
Bir daha gezici tiyatrolar oynayamazlar. Yani hep Kültür Bakanlığı'ndan yardım alanlar değil. Gerçekten bir araya gelmiş ama Kültür Bakanlığı'ndan yardımı olmayan, tiyatroyu seven o kardeşlerimize de el vermek lazım. Ya inanın aralarında neler var biliyor musun?
Kesinlikle.
Ne cevher çocuklar geliyor ya. Neler?
Kesinlikle.
Konservatuvarı bitirmiş, adam çıkmış Cyrano de Bergerac oynamış, işte ne bileyim bir delinin hatıra defterini oynamış ama yer yok. Oynayacak yer yok, alan yok. İşte onların biraz elinden tutmamız lazım.
Kesinlikle.
Sizin nasıl gidiyor Bakırköy'deki çalışmalarınız? Bana onu anlat, musikiyi.
Valla bizim e, şu anda pandemi süreci e, artık hani sonlandı diye düşünerek normale dönmeye çalışıyoruz yavaş yavaş. E, Temmuz başından itibaren e, yüz yüze derslerimizi başlatmayı planlıyoruz ama bakalım tabii bu e, şu andaki yoğun İstanbul kalabalığı bizim bir Temmuz'da yüz yüze dersleri başlatmamıza imkan verecek mi göreceğiz.
Şimdi bir arkadaşım güzel bir şey yazmış.
Şu anda şu anda süreç böyle.
Evet, inşallah olur. Ee, sabah e, üzerimde olduğu için okuyamıyorum. Ha, diyor ki Fatih Bey yıllar sizden H I V bir şey almadı maşallah. Hiç yazacağına H I V yazmış.
Hiç iyi yazmış.
H I V bir virüs. <laughs> Allah vermesin. H I V bir virüs de hoşuma gitti. Hiç diyeceğine H I V yazmış. <laughs> Allah vermesin ya Rabbi.
<laughs>
Ee, mesela okuyalım ya bu isimleri de sen oku da ayıp olmasın bu çocuklara.
Ee, yani programa katılanlar şu anda e, okuduklarım vardı zaten. Yeni katılanlar e, evet,
Mehmet Güzel var. Zeynep e, Hanım var. Ercan e, Gezmir, Gezmiş Erç, Gezmiş Erç var.
evet. Durcem Duru var. Gökhan Kayhan katılmış.
Orhun kardeşim diyor ki bak bunu sen organize edersin.
Ee, evet.
Orhan, o, Orhun Carsın.
Tabii tabii Enstitü'ye bekleriz de yazmış. Kesinlikle Enstitü'ye bekliyoruz sizi.
Enstitümüzde diyor, seni ağırlamak isteriz diyor. Gelirim başımın üstüne diyorum arkadaşım.
Tabii tabii. Aynen aynen öyle. Aynen öyle. Fatih abi çok vaktini almayacağım. Son bir şey daha e, sana e, sormak istiyorum.
Evet.
Onu anlatmanı rica edeceğim senden. Bir maşallah nakliyat e, hikayesi var.
Evet.
Bu, bu bir de onu anlatırsan e, ondan sonra e, sana zaten artık teşekkür ederim.
<laughs> Çok güzel ya.
Daha fazla da yormayalım.
Bizim soy ismi Kepçe olan hanımefendi vardır. Benim Facebook'ta da arkadaşım. Ona da selam olsun. O da bizim böyle şeylerimizi, yayınlarımızı kaçırmaz. Dur onu bir daha ismini de okuyayım. Çok ayıp olacak. Şuradan geçen gördüm. Özür diliyorum ne olur. Ha tamam. Sabahat, Sabahat Hanım'a çok teşekkür.
E, rica ederim.
Ha Sabahat Hanım yazmış üstelik.
Sabah.
Hiv yazmış bana. Sabahat bana hiv yazdı. <laughs> Şimdi şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Ee, bir daha soruyu alabilir miyim?
Sorumuz şu, maşallah nakliyatla ilgiliydi.
Tamam. Tamam.
Maşallah nakliyat. Bir de onu anlatırsanız ondan sonra teşekkür ederim.
Şimdi e, altmışlı yıllarda altmışlı yıllarda bizim Almancı dediğimiz, yani esasında o güzel kardeşlerimiz Almanya'nın o e, tamiratında İkinci Dünya Harbi olmuş falan filan, erkeği kalmamış. O yüzden bizden işçi istediler. O yüzden de e, bizim Sirkeci'den trenlerle o güzel insanlarımızı hep Almanya'ya gönderdik. Ondan sonra o devirde kamyoncularımız da var. Kamyoncularımız da işte e, yetmişli yıllara falan kadar böyle seksenler doksanlara kadar böyle mal taşıyorlar. İşte ne bileyim Bulgaristan üzerinden gidiyor genelde. Yunanistan'da biraz durum bozuk herhalde. Bulgaristan üzerinden biz Almanya'ya, Hollanda'ya falan e, kamyonlarla, otobüslerle mallar gönderiyoruz veya oraya seyahat ediyoruz, oralara gidiyoruz. Ondan sonra şimdi bir Bulgar e, şey e, gümrükçü bir polisle beraber, Bulgar polisle, tabii Bulgaristan olduğu için onlar da bizim Türkçeyi hafif konuşuyorlar yani bazıları. Çünkü Türklerle aynı köylerde oturmuşlar falan filan. Nasıl bizim buradaki gayrimüslimlerle biz zaman zaman Rumca kelimeleri bilirdik, Ermenice kelimeleri bilirdik falan. Onlar da onlar da bizden bir şeyler öğrenmişler. Ondan sonra bir tanesi diyor ki bizim tır şoförüne, komşu diyor, sizin diyor bu diyor e, tırlara bakıyorum diyor. İşte diyor otobüslere bakıyorum diyor. Maşallah firması diyor sizin diyor çok mu zengin bir firma diyor. Diyor ki ya diyor öyle bir firma yok. Ya olur mu diyor. Ben diyor ne zaman bir kaza görsem diyor çarpmış bir araba üzerinde maşallah yazıyor diyor. Bakıyorum diyor kamyon devrilmiş diyor üzerinde maşallah yazıyor diyor. Ya o değil diyor o maşallah. Hani nazar değmesin diye. Ama diyor nasıl oluyor nazar değiyor hep devriliyor diyor.
Nazar değmesin.
<laughs>
<laughs>
Yani e, güzel bir esasında anekdot. Yani maşallahla inşallahla olmuyor.
Evet. Olmuyor.
Tedbirini alacaksın kardeşim.
Aynen öyle.
Tedbirini alacaksın.
Kesinlikle öyle.
Atını sağlam kazığa bağlayıp sonra Allah'a tevekkül edeceksin.
Vallahi.
O yüzden de çok güzel bir e, akşam oldu benim için.
Aynen öyle. Evet, bizim için de öyle Fatih abicim. Çok çok teşekkür ederim gerçekten. Kırmadın. Ee, su gibi aktı geçti açıkçası sohbet. Zaman, zamanın nasıl geçtiğini de anlamadım.
Sağ ol canım.
İnşallah e, enstitüde seni e, ağırlamak isteriz. E, gene birikimlerinden faydalanmak da isteriz. Çok da mutlu oluruz.
İnşallah. Benim küçük kızım da koroda, T R T Çok Sesli Korosu'nda.
E, yeni... Tabii.
Oğlum da gitar çalıyor. Ben de koroların sunumunu yapıyorum.
Harika.
Mesela e, bizim İbrahim Şirin'in korosu vardır. Mehmet Özkaya korosu vardır.
Evet.
Fatoş Hanım'ın korosu vardır. Ee, İskender Doğan'ın korosu var. Ercan Turgut'un korosu. Onların hep programlarını sunuyorum. İnşallah sizin de koro var değil mi?
Harika. E, var. Türkçe pop korumuz var.
Tamam.
E, onun çalışmaları var zaten. E, inş- İnşallah konserinde e, da, davet ederiz.
Onun da koronun konserine de gelirim sunar.
E, misafirimiz olursun abiciğim.
Tamam.
Çok tek, çok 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 teşekkür ediyorum Fatih abi.
Başımın üstüne. Ben teşekkür ediyorum. Baban hayatta mı?
Babam rahmetli oldu. Çok oldu rahmetli olalı.
Benim babam da öyle. Allah babacığına da gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Senin gibi güzel bir e, evlat e, yetiştirmiş.
Cümlemizin, cümlemiz. Teşekkür ederim.
Bütün babaların da şimdiden Babalar Günü'nü kutluyorum.
Ben de aynı şekilde.
İnşallah koronasız inşallah bir dünya olsun istiyorum. Cehaletsiz bir dünya olsun istiyorum.
İnşallah. İnşallah.
Dünya liderlerinin kültürlü, sanatı seven, sanatı, sanatçıyı koruyan insanlar olsun istiyorum. Çünkü sanat varsa, kültür varsa, bilim, ilim varsa biz varız.
İnşallah.
İşte bunu da en güzel dünyanın en büyük lideri Mustafa Kemal Atatürk'ten öğrendik. Bakın Che Guevara'yı da okuyorum, doğru. İşte ne bileyim Mandela'nın hayatını da okuyorum, evet güzel. İşte ne bileyim Bismarck'ı da okuyorum, evet güzel. Ne bileyim işte Jean-Jacques Rousseau'yu da okuyorum. Ama ben dünyada her şeyiyle, dürüstlüğüyle, insanlığıyla deha olan Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in sanatçısı olduğum için hakikaten büyük mutluluk duyuyorum. Onun için de Allah ona gani gani rahmet eylesin ee, ve e, kadrini bilelim.
Aynı şekilde. Amin.
bin dokuz yüz otuz dört yılında daha İngiltere'de, daha Fransa'da, bin dokuz yüz kırk dörtte çünkü onlarda veriliyor, kadın seçme seçilme hakkı yokken Fransa'da yok. Bakın kırk dörtte veriliyor, otuz dörtte kadınlara seçme seçilme hakkı veriyor. bin dokuz yüz yetmiş dörtte İsviçre'de kadınların seçme hakkı veriliyor ya. İsviçre ya. Hani o medeni hukukunu aldığımız.
Medeni hukukunu aldığımız değil mi?
İtalya aynı şekilde. Ne kadar büyük bir insanmış. Ya Türk beşlerini gönderiyor. İşte Cemal Reşit Rey, Ulvi Cemal Erkinler, Adnan Saygunlar.
Adnan Saygun. Adnan Saygun.
Onlar gidiyorlar, eğitim alıyorlar, geliyorlar.
İşte Hasan Ali Yücel oğlunu gönderemiyor Can Yücel'i. Çünkü oğlu sınavı kazandığı halde torpil yaptın demesinler diye oğlunu yurt dışına gönderemiyor. İşte biz böyle bir neslin, o dedelerimiz, ninelerimiz onlardı. Biz onlardan güzel şeyleri öğrendik ama yeni nesillere de bunları aktaracak olan sizin gibi güzel insanlar var.
Aktaracak o.
Sizin gibi kültür merkezleri var.
İnşallah.
Orada bunları da zaman zaman sohbetlerin içerisinde anlatırsanız çok güzel olur. O köprüler yıkılmamış olur.
İnşallah.
Abi beni bırakırsan bitmez bu program.
Elimizden <laughs> Eyvallah.
Kapat sen. <laughs>
Eyvallah abicim. Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık Fatih abi. İnşallah e, en kısa zamanda görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederim. Bak kapanışı şöyle şu görüntüyle yapacağım. Bak.
Evet, nefis, nefis. Nefis.
Teşekkür ediyorum.
Nefis. Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.
Sağ ol canım. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler.
Sağ ol canım. İyi ki varsın.
Sağ olun. Sağ olun siz de.
Sağ ol canım.